Girmeden önce bugün bir helikopter kazası yaşandı. 7 insan orada hayatını kaybetti, rahmet diliyorum. Ailelerine ve bağlı oldukları firmalara başsağlığı diliyorum. Beylikdüzü programının hemen arkasından bizi ziyarete gelmek isteyen Uluslararası Yardım Platformu Türkiye'yi ve İstanbul'u başkent olmak üzere yardım konusunda 2017 için kararlaştırmışlar. Bir nezaket ziyareti, bugün sabahleyin bir basın toplantısı yapmışlar. O toplantı akabinde bizi ziyarete geldiler. Onlarla oturduk. Yurt dışından gelenler vardı ve şunu söylediler. Biz Türkiye'yi görüyoruz. Birçok ülke ve gelişmiş ülkeler yardım konusunda kendilerini çok farklı anlatıyor. Ama detaya girdiğimiz zaman gerçek anlamda yardımın Türkiye tarafından yapıldığına tanıklık etmekteyiz. Ve özellikle İstanbul Belediyesi de dünyanın neresinde olursa olsun bir afet ortaya çıktığı zaman oraya ekibiyle hemen dahil olabiliyor. Yani bu Endonezya'da Banda Aceh'de olsun, Afganistan, Pakistan'da olsun, Haiti'de olsun, Afrika'nın ülkelerinde olsun veya Tokyo'da tsunami olsun. Bütün ekiplerimiz her daim insani bir destek için dünyanın her yerine el uzatmaya, yardımcı olmaya çalışıyor. Bundan dolayı 2017 yılının yardım başkenti olarak İstanbul'u belirlediklerini, ilan ettiklerini söylediler. Altyapıdan ulaşıma kadar her alanda ciddi yatırımlar yaptık. Eyüp Sultan'a metro geleceği hayal dahi edilemez idi. Şu anda 2 tane metro hattı İstanbul hatları içerisinden Eyüp Sultan'dan geçiyor. Ayrıca yeni başlattığımız Eminönü'nden itibaren Haliç'in Eyüp sahilleri boyunca gidecek olan tramvay hizmet verecek. İhalesi yapıldı, yer teslimi yapıldı, başladı ve devam ediyor. Her yerde metro, her yere metro dedik. Siz evet dediğiniz müddetçe bunlar devam edecek demektir. Evet dediğiniz müddetçe bunların ardı arkası kesilmeyecek. Başkalarının hayal edemediğini başardık hamdolsun. Rabbimizin lütfuyla sizin verdiğiniz destekle. Bismillah. Evet, mikser başlıyor orada. Evet. Beton dökümü başladı. İSKİ'ye başarılar diliyorum. Hayırlı olsun diyor. Ya Allah, Bismillah.